Herkese yeniden merhaba. Bugün erkek arkadaşımla bir kutlama yemeğine çıkıp sonra da eğlenmeye gideceğiz. Yılbaşı yaklaştığı için o geceye hazırlanıyormuşum gibi düşünerek bu videoyu hazırladım. Ve eğer baş başa bir plan yaparsak gerçekten böyle hazırlanırım. Saçımı, makyajımı nasıl yaptığımı, ne giydiğimi merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İlk önce ışıltılı bir bazla başlayacağım. Çünkü mat bir fondöten kullanacağım ve cildimin daha canlı gözükmesini istiyorum. Daha sonra L'Oreal'in Infallible fondötenini kullanıyorum ve bunu bir stippling fırçayla yüzüme yayıyorum. Kapatıcı olarak L'Oreal'in True Match kapatıcısını kullanıyorum. Son zamanlarda bu kapatıcıyı gerçekten bayılarak kullanıyorum. Yoğun kapatıcılık veriyor ve sarı alt tonlu. Makyajımın bütün gece kalması için pudrayla sabitliyorum.
Kullandığım bütün makyaj ürünlerini Trendyol'da bulabilirsiniz.
Daha sonra kaşlarımı dolduruyorum.
Bu arada bana çok fazla soru geliyordu. Trendyol'daki parfümler özellikle orijinal mi diye. Orijinal tabii ki arkadaşlar.
L'Oreal'in bu bir tarafı bronzer, bir tarafı highlighter olan pudrasıyla önce kontür yapıyorum yanaklarıma ve şakaklarıma ve bu yüzüme birazcık daha sıcaklık katıyor. Daha sonra da aydınlatıcıyı elmacık kemiklerimin üzerine, burnumun üzerine, dudağımın üzerine ve kaşlarımın altına uyguluyorum. Tekrar aynı bronzer'ı alıyorum. Bu sefer bir karıştırma fırçasıyla gözlerime geçiş rengi olarak kullanıyorum. Siyah yumuşak bir göz kalemiyle gözlerimin içlerini çerçeveliyorum ve üstüne çok dağınık olan bir çizgi çekiyorum. Ve daha sonra L'Oreal'in bu kahverengi tonlarındaki paletini kullanarak buradaki kahverengiyle siyah kalemi dağıtıyorum bir kalem fırçayla. Daha sonra buradaki bakırımsı kahverengini bütün göz kapağıma hafifçe uyguluyorum ve gözlerimin altına da. Rimel uygulayıp gözleri bitiriyorum. Dudağımın doğal rengine yakın olan bu ruju hafifçe uygulayıp parmağıma dağıtıyorum. Daha sonra üzerine böyle pembemsi nude tonlarda bir gloss geçiyorum. Ve şimdi saçlara geçtim. Önce saçlarımı açıyorum. Tori and Guy'ın parlaklık ve şekil veren bu musunu kullanıyorum bütün saçıma. Daha sonra iri tutamlara ayırıp saçlarımı maşalıyorum. Bunu yapmamın nedeni saçlarımın dalgalı veya lüle lüle olması değil, saçlarımda biraz hacim yaratmak ve saçımın yapacağım modeli tutmasını sağlamak. Çünkü benim saçlarım çok ince telli ve düz. Bunu yapmasaydım hiçbir şekilde modeli tutmazdı. Daha sonra ellerimle açıyorum dalgaları ve saçımı yandan örüyorum. Normal klasik örgü ve daha sonra örgüyü bu şekilde gevşetiyorum ve genişletiyorum daha büyük bir örgü olması için.
Ucunu lastikliyorum. Kafamın diğer tarafına alıyorum örgüyü ve ucunu altına saklayıp tel tokalamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bir tarafta örüyorsunuz ve diğer tarafa alıp ucunu içe doğru saklıyorsunuz ve tel tokayla tutturuyorsunuz. Bu kadar basit gerçekten. Ve bitmiş hali bu şekilde. Siyah oje sürüyorum. Maybelline'in Color Show ojelerinden bu. Toni and Guy'ın saç spreyi ile saçlarımı bitiriyorum. Elbisemi ve ayakkabılarımı da giyiyorum ve hazırım. Elbisem Milla by Trendyol. Zaten aşağıda bütün kullandığım ürünlere ve giydiklerimi yazacağım. Ayakkabılarım da Louboutin. En başta söylediğim gibi eğer baş başa bir plan yaparsak erkek arkadaşımla bu şekilde hazırlanmayı düşünüyorum. Ben bu kombini çok beğendim gerçekten. Makyajımı da olabildiğince hafif tutmaya çalıştım. Çünkü bildiğiniz gibi erkekler çok fazla makyajı sevmiyor. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.